Berra şimdi dön bakayım. Hadi bir daha dön. Çok güzel. Ay aferin kız. Hadi bakayım. Şöyle bir koş bakayım karşıya. Ha, dön orada. Berra dön orada. Aferin. Dön bakayım. Dön dön şöyle dön. Orada orada. Dön. Ha, dön işte, dur orada dur. Dur şimdi dön bakayım. Şöyle dön. Etrafında dön. Oh oh oh. Ay ay ay. Berra bugün bayram yapıyor.
Hadi gel Berra, gidelim biz de.
Hadi ablası da geldi. Beraber bir göreyim sizi. Berra hani dön bakayım şöyle. Bak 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 Berra böyle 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 döneceksin. Hani etekler nasıl dönüyor? Etekler kalktı mı havaya? Hani bakayım. Aferin kız. Çok bir daha güzel. Çok güzel. Aferin. Çok güzel. Aferin. Bir daha. <laughs> Tersine <laughs> başı döndü. <laughs>
Sen de.
Dönmemiş başı. Hadi bay bay ya. <laughs> Hadi bay bay. Hadi öp, öpücük at bir kere. Böyle, böyle yap. Aferin benim kızıma.